Vatandaşın cebinden vatandaşa hediye dağıtan birisiyle karşı karşıyayız. Bakın, bunlarla övünülmez. Bunlar övünülecek işler değil. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin utanacağı işler bunlar. Bu bir tenezzül meselesi, tenezzül. Bu torbanın içindeki maskeyi, kolonyayı, torbanın parasını ne yaptınız? Oğlanların sünnetinde takılan altınları, Emine Hanım'ın bileziklerini bozdurup mu aldınız bunu? He? Bunu ne yaptınız? Düğündeki takıları bozdurup mu aldınız? Ya da Cumhurbaşkanı maaşından biriktirdiklerinizle mi dağıtıyorsunuz? Bunları da üstüne hediyedir yazıyorsunuz. Ne hediyesi? Recep Tayyip Erdoğan imzası altına hediyedir. Yazıktır ya. Dünyada bu parayı yolladığınız, bunları verdiğiniz altmış beş yaş üstü kişi işçi emeklisi ise emekli olana kadar onun asgari ücretinden dünyadaki en yüksek vergiyi kestik biz. Son on yedi yıldır yaptınız bunu. Dünyada hiç kimse kendi vergisiyle alınmış bir şeye hediye diye kandırılmaya çalışılamaz. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları da aptal değildir. Buna tenezzül edende de bir devlet adamı yaklaşımı yoktur. Bu ne biliyor musunuz? Tükenmekte olan birinin şahsi itibarını yükseltmek için kendisine emanet edilen kamu gücünü ve kendisine emanet edilen parayı şahsının propagandası için kullanmasıdır. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bu hediye mediye değildir. Bal gibi haktır. altmış beş yaş üstü emekliye bir tane kolonya, bir tane maskeyi Cumhurbaşkanı hediyesi diye yollamaya kimsenin hakkı yoktur. Herkes şunu bilsin ki vatandaşlarımız, bu senin ananın ak sütü gibi helaldir. Senin verginle alınmıştır. Hatta senden çalınan, sana verilmemiş paralarla alınmış dağıtılmaktadır.